Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine karşınızda bir halka arz analizi videosuyla çıkıyoruz. SPK bu hafta bir adet halka arza onay verdi. Bahadır Kimya arkadaşlar halka arz oluyor. Gelin hep birlikte bu şirketi inceleyelim. Ekranda bir SPK uyarı metni var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Satış fiyatı 51 lira olarak belirlenmiş. Lot sayısı 16 milyon adet. Arz büyüklüğü 816 milyon. Düşük bir arz arkadaşlar. Yani küçük bir halka arz. Dağıtım yöntemi bireysele eşit olacak. Konsorsiyum lideri olarak karşımıza Tera Yatırım çıkıyor. İşlem kodu BAHKM şeklinde yazılıyor. Talep toplama 3 gün sürecek. 5, 6, 7 Ağustos tarihlerinde. Halka açıklık halka arzdan hemen sonra %29.09 olacak. Çok güzel bir oran arkadaşlar. Yani 3'te 1'i halka arz oluyor. T1, T2 kullanılamıyor. Katılım endeksi kriterlerini de karşılamıyor arkadaşlar. Bunu da duyuralım. Halka arza katılabileceğiniz kurumlar listesi şimdi ekrana geliyor. Arkadaşlar liste burada. Ben bu listede Burgan'ı göremedim. Şurada. TEB yatırımı göremedim ve Yapı Kredi yatırımı göremedim. Buradan mutlaka kendi şirketinizi kontrol ediniz. Ben burada Marbaşı başa yazdım. Biz Marbaşı kullanıyoruz arkadaşlar. Buradan halka arza katılıyoruz. Buradan da hesap açmak isteyen arkadaşlar olursa açıklama kısmına ben link bırakacağım. O linki doldurup Finansçı Baba üzerinden hesap açabilirler. İlerleyen zamanlarda buradan hesap açan arkadaşlar için de farklı fikirlerimiz olacak. Farklı uygulamalarımız olacak. Onu da duyuralım arkadaşlar. Halka arz ilanına gelelim. Halka arz ilanında 10 milyon kısımlık 10 milyon adetlik kısmının bedelli sermaye artırımı olarak şirkete 6 milyonluk kısmında mevcut pay satışı olarak geldiğini görüyoruz. Ya ben bu son halka arzlarda bu mevcut pay satışını yani gerçekten hiç anlamıyorum. Şirketler zor durumda, o yüzden halka arz oluyor diyoruz ama bir yandan da hep mevcut pay satışı hep karşımıza çıkıyor. Ben ya bunu SPK'nın niye bu şekilde onayladığını gerçekten anlamış değilim arkadaşlar. Çok hoş değil. Üstüne gelelim aşağıya. 16 milyon adetlik kısmında %50'sini yurt içi bireysel yatırımcılara veriyor. Tamam ama buradaki sıkıntı ne? %40 ve %10'luk kısmı, yani diğer %50'lik kısmında kurumsal yatırımcılara dağıtılması, hem yurt içi hem yurt dışına. Burada kurumsal yatırımcılar Biliyorsunuz çok erkenden ellerindeki malı satma girişiminde bulunuyorlar. Burada sıkıntı olan bu arkadaşlar. Şimdi halka arzlar çok kötü gidiyordu biliyorsunuz. En son bu DCT Trading 3 gündür tavan gidiyor şu anda. El değiştirme oranı biraz yükseldi. %15'lere geldi ama şu anda tavan kapattı. Borsanın kötü günde dahil. Bu belki biraz ilgi uyandırabilir insanlarda. Ama burada dediğim gibi arkadaşlar yurt içi kurumsal ve yurt dışı kurumsal yatırımcılar kısmı çok önemli. %50 çok ciddi bir oran arkadaşlar. Bu oranın ne kadar düşükse aslında o kadar tavan serisi uzun olur diye bir yorum yapabilirsiniz ki çok makul. Burada böyle bir sıkıntı görüyorum. Şimdi 8 milyonluk kısmı oranladığımızda böyle bir liste çıkıyor. Ben yine arkadaşlar milyonları ekrandan silmiyorum özellikle. Çoğu kişi artık sildi milyonlar olmayacağını beklentisiyle. Benim hala böyle bir halka arza aniden bir talep geleceğini değerlendirerekten ve garanti olsun diye arkadaşlar size böyle 1 milyonluk kısmı tavsiye edeceğim. Yani 8 adet girmeniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Devam edelim. Şimdi şirket hakkında kısmına bakalım. Şirket her türlü madeni yağ, sanayi yağları, sentetik ve yarı sentetik ürünler, bazı yağlar, petrol, petrol yan ürünleri, yine madeni yağ katkıları, aerosol ve çözücülerin toz, sıvı, sıvı boyaları, tiner, solvent, tutkal, sanayi yağların antifriz, otomotiv yan ürünleri, sanayi deterjanı, yani aklınıza gelebilecek arkadaşlar her nevi kimyasal var burada. Bunların ithalat ve ihracatını yapmaktır olarak tanımlanmış arkadaşlar şirketin faaliyet alanı. Yine şirket nerede? Şirket Kırıkkale Yahşihan'da 8640 metrekarelik fabrika ve yönetim binası ile beraber toplamda 10.351 metrekare alanda hizmet veriyor. Burada şirket küçük bir şirket, 34 mavi yaka, 13'te beyaz yaka olmak üzere toplam 47 çalışanı var. Daha önceki sayılar nasılmış? 44, 46, 49'muş arkadaşlar. Yani bu şirket açıkçası 2021'den beri ne büyümüş ne küçülmüş, orta hatta ilerliyor arkadaşlar. Bilançosuna bakalım. Şimdi bilançosunda kısa vadeli yükümlülüklere şöyle bakın arkadaşlar. 2021'de 98 milyonmuş. 151 milyona, 189 milyona ve şu anda da 134 milyona gelmiş. Bir düşüş var diyerekten ben sarı boyadım. Uzun vadeli yükümlülükler Çok fazla değil diye bunu da sarı yaptım. Net dönem karı da arkadaşlar şimdi ilk çeyrek itibariyle 16 milyon 277 bin. Bu da fena değil arkadaşlar. Çünkü şöyle baktığınız zaman 2021'in yıllık net dönem karını burada artık ilk 3 ayda yakalamışlar. Tabii bu enflasyonla alakalı bir durum ama yine de şirket normal seyrine devam ediyor diyelim. Şimdi burada net finansal borçlar ve öz kaynaklar oranına baktığımız zaman %7'lik kısmı görüyorum. Bu da çok güzel. Gördüğünüz gibi 2021'den bu yana güzel gelişmeler olmuş. Şirketin net işletme sermayesi 144 milyon. Bu da 12 ay boyunca karşılamaya, mevcut yükümlülükleri karşılamaya yeterli. Burada da bir sıkıntı yok. Fon kullanım alanına bakalım. Şimdi taslak izahnamede farklıydı. Onaylı, özellikle onaylı gelmesini beklememizin sebepleri bunlar işte. Bakın burada farklı bir kısım daha çıktı. Yeni fabrika yatırım ve diğer alternatif yatırım fırsatlarının değerlendirilmesi diye %20-30'luk kısım eklendi arkadaşlar. Bu yoktu. Ham madde tedariği %60-70, işletme sermayesi de %10-20 olarak belirlenmiş. Buradaki biliyorsunuz Finansçı Baba kriterlerinde şimdi yeni yatırımlar var. Burada da yeni fabrika yatırımı ne arkadaşlar? Yine aynı organize sanayi bölgesi içerisinde ürettiği ürünlerin ambalajlarını üreten bir ek fabrika kurmayı düşünüyorlar şu anda. Yer tahsis süreci devam ediyor. Burada böyle bir adım atacaklar. Yani ambalajdan kar etmek için, onu dışarıya yaptırmamak için böyle bir fabrika kuruluyormuş. Yani burada ikinci bir fabrika da değil bu arada. Sadece maliyet düşürmek için yapılan bir çalışma diyelim. Taahhütlere bakalım. Şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmayacak. Şirket ortakları bir yıl süreyle pay satışı gerçekleştirmeyecek. 30 günlük süreyle arkadaşlar fiyat istikrarı planlanmış. Bu da standart diyelim. Şimdi 37 FK ile halka arz oluyor. Aslında benzer şirketler buna çok yakın aslında değerler arkadaşlar. PDD'de 2.90. Bu bir tık yukarıda kalmış şu anda. Değerlemeye baktığımızda indirgenmiş nakit akımları analize göre %50, benzer şirket çarpanlarına göre de %50 alınmış. Güzel. Burada aslında iç detaylarına girdiğimiz zaman bazı sıkıntılar var aslında arkadaşlar. Hatta çok detayına girmeyeyim. Bazı yanlış şeyler yapılmış ama gördüğünüz gibi rakamlarda da burada çok düşük çıkmış. İndirgenmiş nakit akımları analizinde biraz yüksek çıkmış. Nitekim 63.75 bir fiyat oluşturulmuş, bulunmuş. Buna da %20'lik bir iskonto getirilmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir genelce toparlayalım. Şirketin hani borçluluk kısımları güzel, bir sıkıntı yok. Şirket ne büyümüş ne küçülmüş, sabit gelmiş. Bundan sonra daha çok iş yapmak istiyor, stokları arttırmak istiyor vesaire. Ama yeni bir fabrika şeyi vermedi bize.
Aynı üretim fabrikası değil, ambalaj fabrikasını söyledi. Yani daha da büyüyeceğinden bahsetmemişler. Yeni bir perspektif sunmamışlar arkadaşlar. Açıkçası bu kısımlar benim için negatif. Daha nereye gidebilir algısı var. Ne yapacak? Yani ben yurt dışında şunu satacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım gibi böyle çok detay da vermemişler. Hani şirketle alakalı olarak şunu söyleyeyim. Bizi izleyip de böyle bebek şirket yakalamak isteyen arkadaşların aradığı şirket değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Hangi şirket? Küçük bir halka arz olup DCT Trading gibi mesela, o da çok beğenmemiştik. Onun gibi küçük olduğu için ve son dönemlerde halka arzlar kötü gittiği için küçük halka arzların başarısı gelebilir mi? DCT'de olduğu gibi mesela 3 tane tavan geldi. Bunda da gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Halka arz küçük. O nedenle o kapsamda değerlendirip halka arza girip çıkabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu tamamen benim düşüncem. Dediğim gibi şirket kötü bir şirket değil. Ancak sizin aradığınız, bizim aradığımız bu özellikli bebek şirket değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu tabii benim şahsi değerlendirmem. Her konuda hür, özgür iradenizi kullanıp halka arza katılabilir veya katılmayabilirsiniz. Top sizde arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.